Sonra şimdi ben gençlere yani hakikaten de şaşıyorum ben. Neden? Ha, şurada evleniyorlar, bilmem kaç sene durdular mı gitsin. Aha boşanıyorlarmış, aha kesiyorlarmış, aha bilmem ne yapıyorlar. Ya yazık be. Çok şükür bin şükür. Tabi Allah beterinden saklasın, Allah beterinden beteri var diyerek bu şekilde ben bu durumunla memnunum. Ben bu durumuna memnunum. Şükürler olsun. Bakıl atılır mı ya? Atılır mı? Şu Türkiye'ye kimisi karısını kesiyor, kimisi bıçaklıyor. Ya bu kadın ev gülü. Evin gülü. Kadın dediğin evin gülü. Sana yani Allah tarafından güzel bir kendini böyle sen benimsin ben senin diyerek bu şekilde birbirine bağlanan bir insana sen nasıl bıçak çeken de nasıl tabanca çıkart da vurabilin yahu? Şunun hiç mi elinden su içmedin, hiç mi yemeğini yemedin mi? Hiçbir üstü başını dişettiği vakit şöyle bir sevinip şöyle bir doğrulmadın mı giydiğin vakit? Biz buna bakmayacak olsak Allah da bize bakmaz. Bu çünkü bir kere nimet Allah oraya yaratmış, bizi öyle öyle. Bu hasta olduktan sonra beni hatırladın mı? Hatırlayabilir mi? Biliyor mu da?
Bilirim.
Bilir, bilir.
Kimseye teslim etmeyen, kimseye teslim etmeyen. İlahi tutmasa sırtında gezdirecek.
Ela Yahud'sa sırtında gezdirin diyor bak. Ya. Benden memnun mu?
Memnunum. Kimseye vermez.
Niçin ağlama başladım burada? Ağladım. Ağlama bakalım, ağlama. Sevdiğinden mi yoksa böyle kahrından mı?
Sevdiğimden.
Ha, sağ ol.